Arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz. Bugün craftrise Skywars oynamaya kaldığımız yerden devam ediyoruz. Hoş geldin Demir.
Hoş bulduk. Aa, bir sürü şey çıktı.
Bunları toplayalım da.
Cimcuk. Burada mı chest?
Demir.
Lan chest nerede?
Hadi Allah'a emanet, bir daha görüşmemek üzere.
<laughs> Benim de var.
Benim de var. Bak atamayacaksın ki izletiyorum.
Neyin ne var? Oh!
Ah be disi.
<chuckles> Adam geldi.
Ah ah. Ne oluyor lan?
Vur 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 vur.
İyi mi yaptı gene, ne yapıyorsun lan? Savaş meydanı, savaş meydanı.
Aa, aşağı mı düştüm?
Savaş meydanı. Şu şerefsizi öldürüyorum.
Aa, ölüyorum ölüyorum. Aşağı düştüm.
Yatırdım aşağı.
Bak kanka dur, şurada durdum bak.
Al Gapple, al Gapple. Al Gapple, al Gapple.
Buraya düştüm.
Gapple ya Gapple. Lan adam sana oldu atıyor.
Al.
<laughs> Kafalık kişi. Oh salaklara bak ya, bir alev topuyla bir ender pearl'le geliyor. Orada gibi atladılar.
Bak tam şuraya düştüm var ya. Şu sonrası düşüyordu.
Ha, kafana yol yumurtası attı lan.
<chuckles> Ne varsa atıyor kafama.
Hayırdır birader. Aha ender pearl.
Dur dur dur. Bekle dur. Okçu kulesi yapayım.
Ender pearl attı buraya, ben onu kovalıyorum.
Tamam. Sen kovala onu, ben de buna iskelet koyayım.
Öldü. Kaçıyorum şimdi. Çünkü burada başka herifler var. Aa, beni kovalıyorlar.
Adam aşağı düştü.
Beni kovalıyorlar. Arkamda iki kişi var.
Lan gel gel.
Heh.
Siz kimsiniz lan?
Hayırdır? Hayırdır lan?
Hayırdır lan? Ölüyorum ölüyorum.
Öldü bir.
Aa, aa, ölüyorum.
Öldü.
Arkadan geldi.
Uy nasıl?
Uy, ne biçim rek attım. Lan ne biçim rek.
Helal be. Yaşıyoruz lan.
Evet. Bir de hayatta 4.
Ne maç be. Oh arkadaşlar bayağı bu kapışmalar için videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın ya.
Buraya yapılıyor.
<laughs> 333 abone olduk. Oy gel Demir gel.
İnşallah ölmeyiz, hadi bakalım.
Halkadan geçen oyunu kazanır.
<chuckles>
Sesleri açmamışlar bu arada galiba ha.
Tamam mı?
Yani ben birkaç bir şey buldum. Adamlar nerede? Şurada. Aha.
Ay ay güç 1.
Gel pusulayı takip et.
Şuraya
Aha buradalar. Aa ikisi de. Sen ne yapıyorsun lan burada? Kanka yardım. Hı, oh.
Lan.
Tamam gitme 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 gitme. Al elmas kılıç keskinlik bir.
Sağ olasın. Alalım bakalım.
Aa adam adasına gitmiş lan, gel gidek. Orada sıkıştırak. Aa burada lan adam. Kardeş.
Şş, kardeş.
İn lan oradan. Kardan adam.
<chuckles> Lan. Aa, beni aşağı attı lan.
Yapma be. Aşağı nasıl düştün?
Lan.
Hayır. Geber lan. Yat aşağı. GG.
Beni nasıl aşağı attı?
Ne bileyim seni aşağı attı.
<chuckles>
Arkadaşlar ilk oyunu kazandık. Hemencik ikinci partimize geçelim. Arkadaşlar ikinci partiyle karşınızdayım. Çalma lan o chest'i.
Yaktı beni ya.
Ah. Kendim yaktık ya.
<chuckles>
Of. Suyu alalım da söndürelim.
Lan.
Tamam. Oh, ençantlı kılıç çıktı lan oradan, biliyor musun?
Ya çocuk.
Arkadaş silahları yakmak için koydum onu. Silahları <laughs> yakmak için silahları. Bak silahları yakıyorum bak.
Çocuk. <chuckles> Öldü. <chuckles>
Ne oldu lan? Lavın da gitti.
Suyum ben.
<laughs> Lavın gitti. Neyse ben gidiyorum ya.
Lan benim bloğum yok. Beni
Ben gidiyorum ya.
ellerimle kazıya kazıya.
<laughs> Fakir. <coughs> Ay, arkadaşlar kusura bakmayın.
<chuckles>
Ah, burayı koymaz. 3, 2, 1. Lan. Lan ne yapıyorsun lan? Bak, sakın beni yakma. Aha bu ortalık meydan muharebesi olmuş. Onur Hasan.
Lan sen kimsin lan? Lan lan.
İki tane adam öldürdüm.
Lan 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 lan.
İki tane adam öldürdüm, ölüyorum.
Beni aşağı attı o adam. Oha aşağı düştüm lan.
Aa, aa.
Evet.
Yaşıyoruz lan. Kardeş sen nereye bakıyorsun?
İntikamımı al o adamdan.
Sen nereye bakıyorsun? Buraya bakmak bile paralı.
Sen nereye bakıyorsun? <chuckles> Para ver lan. Trek.
Aha arkadaşına gitti. Anca arkadaşına anca, hadi bay bay. Ah! Oha!
<chuckles>
Hop. Size başka birine verdim. Ben kaçar. Dur lan, ortadaki chest'i açmışlar mı? Yuh be. Kardeşim.
<chuckles>
Arkadaşlar son partiyle karşınızdayım. Bakalım bu partta neler yapacağız. Az önce garip bir şeyler izlediniz. Mama güldük. Neye güldüğümüzü de bilmiyorsunuz.
Öf mis gibi şeyler.
Bana da ver lan. <laughs> Hadi. <laughs> Rıza kaçar.
<chuckles> Yanıyorum lan. Aa 2 tane Ender Pearl'üm var. 2 tane de ateş topu.
Tamam ben kaçtım. Ben şu adamlarla kapışıyorum. Canmert. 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 Canmert gel oğlum buraya.
<chuckles> Cristiano gel.
<laughs> Cristiano gel oğlum buraya. Canmert öldü arkadaşlar. Ben full elmas setim bu arada ya. Senin ıp. Sen nesin? Full demir set. Aha. Oha bunlar kim lan?
<chuckles>
İki kişiyle kapışıyorum ben burada. İki.
İkisini de öldürdüm ya.
Çaldım.
Çok iyiyim ya.
Hayır, ben öldürdüm.
Ağla ağla.
Birini ben öldürdüm.
Ağla. Çok iyiyim ya. Dur bir dakika Demir.
Aha, altın elma.
Demir bir dakika Demir. Bak bak gel bir gel Demir gel.
Hı.
Gel bak bak gel bir. Bak şu arkadaşı görüyor musun?
Efendim lan efendim ha.
Gondorlular. İyi AFK kestik.
<chuckles> Seni gidi noob.
Aha chestlerin hiçbiri açılmamış. Oh. Uy loot'a bak. Ne şanslılar var ya. Demir.
<chuckles>
Böyle bir loot görmedim. İki tane.
A, beni attı aşağı.
Sen neredesin ki?
Hayır.
Oh, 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 oh.
Öldüm ya. 2 tane ender pearl attım ya.
Korktum arkadaşlar. Ya sen malsın ya.
Hay.
Seni kim öldürmüş şu salak. Sen arkadaşımı niye öldürüyorsun?
<chuckles>
Aferin böyle yanarsın işte ateşlerde. Ateşlerde yanarım.
Yan öyle.
Bir kırmızı beyazın olayım. Gel buraya. Telif yemeyiz umarım. Şimdi başka adam nerede var? Aa şurada. Hayırdır lan? Hop aynen. Ne yapıyorsun oğlum kafama alev topu falan.
Full elmas set olmuşsun lan. <chuckles> Yanıyor lan.
Öyle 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 yanarsın işte ateşlerde.
<laughs> A, suyu var, suyunu al.
Su ver lan bana oyun.
<chuckles>
Oyun su ver lan. Heh.
A, bak orada pantolon var. Pantolonu giyin.
Nerede?
Pantolonu var.
Aha burada. Oğlum çok şeyim var ya.
3 kişi kaldı lan ama takımlar. Mor takım. MVP bir de.
Ben elmas setim ki mor.
Ama adalarındalar.
İki tane ender pearl, iki tane golden apple, bir tane yol yumurtam, bir tane alev topum, her şeyim var.
Ada Bak bir tanesi adasında, bir tanesi de adasına tekrardan gidiyor. Bunlar sınırdan ölürler.
Yani burada.
Hayır. Bak nasıl göstersem.
Evet burada bak ben buldum.
Aynen oraya git.
Selamun aleyküm beyler.
<chuckles> Bunlar ne yapıyor? En ufak bir fikrim yok. <chuckles> Arkadaşını öldürüyorsun. O orada kazım işlemi yapıyor.
Kazım işlemi ne durumda kardeşim?
<chuckles>
Bakayım kazım işlemine. Bak şöyle yapacaksınız beyler.
Gel bir şey al.
Bir tane yumurta alacaksınız. Böyle. Ne oldu? Ne bakıyorsun?
<laughs>
Ne bakıyorsun? Bakın arkadaşlar. Hop. Hop.
Sınır geldi sınır. Kaçıyor kaç kaç kaç. Kaç kaç kaç.
Hop ben oradayım kardeşim.
Kaç kaç kaç.
<laughs> Hadi yürü git.
<chuckles> O da oraya gidiyor. Sınır geliyor sınır.
<clears throat> Orayı da patlatayım. Tamam. Buradan geçiş yok.
<chuckles>
Buradan geçiş yok kardeş. Burası Minecraft. Buradan çıkış yok. Bak sınır geldi görüyor musun kardeşim? İntihar et lan. Lan. Git intihar et git. Git intihar et.
Git adamlığınla öl.
Git intihar et lan.
Onurunla öl.
İntihar et.
Onurunla ölmek onursuzluktan iyidir.
İntihar et. İntihar et.
İntihar et. İntihar et.
<laughs> İntihar etti ve kazandık arkadaşlar.
<laughs>
Bir de benim kanala abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere ve bay bay.